Belediyesi tarafından Gazi ailesi ve yakınları için düzenlenen yemek programına hoş geldiniz.
Valim, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları. Malumunuz olduğu üzere bugün 19 Eylül Gaziler Günü'nün Atatürk'e gazilik unvanının verilişinin 93. yılı münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Erzincan Şubesi adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu yemeği düzenleyen Sayın Belediye Başkanımıza, ordu birliklerini gezdiren değerli komutanlarımıza, başta da Sayın Valimize çok teşekkür ediyor. Gazilerim adına sağ olun, var olun diyorum, afiyet olsun diyorum efendim.
Bugün bizlere burada ev sahipliği de yapan Belediye Başkanımız Sayın Cemalettin Başsoy'un kürsü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Komutanım, şeref konuklarımızın kıymetli gazilerimiz, saygıdeğer Hazirun. 19 Eylül Gaziler Günü münasebetiyle tertiplemiş olduğumuz programımıza teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizlerin bu topraklara vatan diyebilmemizi ve bir millet olmamızı, bu coğrafyada yaşayan her ferdi, her inanışı, her kültürü, her düşüncesiyle tek bir millet olmamızı verdiğimiz Kurtuluş Savaşı'na ve feda ettiğimiz canlarımıza borçluyuz. Gazi Mustafa Kemal komutasında verilen Kurtuluş Savaşı ve akabinde kurulan Türkiye Cumhuriyeti uğruna canlarını feda etmiş şehitlerimiz ve kahramanca mücadele ile bu vatan toprağında bu devleti kuran gazilerimizin omuzlarında yükselmiştir. Vatan topraklarında hürriyetimizin sembolü al bayrağımız şehitlerimizin ve gazilerimizin şerefli mücadeleleri sayesinde dalgalanabilmektedir. Gaziler Günü'nü kutlayacağınız bir ömür diliyorum. Hayatını kaybetmiş gazilerimize Allah'tan rahmet temenni ediyorum. Bugün burada sizlerin aramızda bulunmayan gazilerimizin önünde saygıyla ve şükranla eğiliyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum, afiyet olsun diyorum.
Dernek Başkanımız, İl Genel Meclisi Başkanım, çok değerli mesai arkadaşlarım, sizlerin hiçbir şekilde değerini veremeyeceğimiz, yaptığımız fedakarlığın hiçbir şekilde karşılığını veremeyeceğimiz çok değerli gazilerimiz, gazi yakınlarımız ve değerli basın mensupları. Bugün gerçekten sizlerle bu arada bir arada olmaktan duyduğum heyecanı ve mutluluğu ve hüznü ifade etmek istiyorum. Öncelikle Gaziler Gününüzü tebrik ediyorum, kutluyorum. Ve bu vesileyle de şehitlerimizi rahmetle anarken kahraman gazilerimizi de minnetle anıyorum. Biliyorsunuz şehitler ve gaziler bir ülkenin bağımsızlığının, birlik bütünlüğünün, huzurunun ve güveninin teminatıdır. Bir ülke, millet ve devlet de şehitlerine ve gazilerine sahip çıktığı sürece de ilelebet var olacaktır. Bu ulvi duygu, yüce duyguyu yeni, yeni nesillere aktarabilecektir. Ben Erzincan Valisi olarak 15 ay içerisinde burada hizmet ettiğim sürece hep bu duygu ve düşünceyle hizmet etmeye çalıştım. İmkanlar ölçüsünde şehit yakınlarımıza ve gazilerimize ilgilenmeye, sahip çıkmaya çalıştım. İnşallah size verilmesi gereken değeri, gösterilmesi gereken kıymeti gösterebilmişizdir. Bu hafta içerisinde çıkan bir kararnameyle artık Erzincan'da görevime son vereceğim. İnşallah önümüzdeki hafta Erzincan'dan ayrılmış olacağım. Yine çok değerli bir valimiz bu bayrak yarışını bizden alıp devam ettirecek. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Veda konuşmasını ve vedayı da burada sizlerle başlatmış olayım istiyorum. Hakkınızı helal edin. Eğer gerçekten size yapılması gereken şeyler noktasında bir kusur, bir hatamız olmuşsa hakkınızı helal edin. İnşallah yine dünya küçüktür. Bakarsınız başka yerlerde çok daha iyi şartlarda bir arada oluruz. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar gününüzü tebrik ediyor. Allah'a ısmarladık diyorum. Sağ olun.